Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan Kurban Bayramı mesajında kurban, Rabbimize yaklaşma ve iyiye, güzele, hakikate ulaşma arayışıdır. Sevgi, vefa, sadakat ve fedakarlığın simgesidir. Yaratana karşı ihsan şuurunu, yaratılanlara karşı da ısar ahlakını pekiştiren ve bizlere sahip olduğumuz nimetleri, inandığımız değerler uğruna feda edebilme iradesi kazandıran büyük bir ibadettir. Bayramları, birlik, beraberlik, yardımlaşma ve dayanışma duygularının hayata egemen olduğu müstesna zaman dilimleridir. Kurban Bayramı'nın ayrıca İslam'ın temel ibadetlerinden haccın ifa edildiği, milyonlarca müminin Allah'a teslimiyette Mekke'de bir araya geldiği mübarek bir zamandır. Büyük bir aşk ve heyecanla dünyanın her tarafından Müslümanları ortak bir değer etrafında bütünleştiren bir ibadetin eda edilememesi, kutsal beldelerin özlemiyle yanan gönülleri derinden üzmüştür. Bu sebeple bayramların birleştirici, teskin ve teselli edici özelliğine her zamankinden daha fazla ihtiyacımız vardır. İnsanlık olarak içerisinden geçtiğimiz bu zor süreçte bayramların hatırlattığı değerler ve hayatımıza kattığı güzellikler, büyük bir nimet ve imkan olarak görülmelidir. Bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyor, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum dedi.